Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neden bir yıldır video yüklemediğimi anlatacağım. Niye sizlerle birlikte dedim? Alışmışım. Sorgulamayın. Neyse. Şimdi ben bir sene önce bir tane oyun oynuyordum. Sonra YouTube'a gireyim dedim. Bir baktım oturumum kapalı. Ama açıktı benim normalde. Şifreyi denedim. Kendi şifremi. Olmadı, açılmadı. Her şeyi denedim falan, sonra bıraktım. Bir sene sonra aklıma geldi. Ben şifreyi değiştirmiştim. Evet. Evet. Hay kafama tüküreyim. Neyse. Bir yıldır bunun için video yüklemedim. Ha, bu arada bu video biraz kısa olabilir. Çünkü akşam 30 dakikalık video yayınlayacağım. Haberiniz olsun. Ondan yararlanırsınız. İnşallah. Neyse. İşte sonra dedim ben şifreyi değiştirmiştim değil mi dedim. Sonra bir denedim. Kanal açıldı. Ay olmayan. Neyse. İşte öyle bir senedir video yüklemediğim için üzgünüm. Artık sık sık video yüklerim. İnşallah. O zaman kapatıyorum. 30 dakikalık videodan yararlanırsınız. Bay bay. Kapansana.